Herkese yepyeni bir videodan merhabalar.
Merhabalar.
Bugün dün izlemiş olduğunuz değil, Cuma günü izlemiş olduğunuz videonun devamı gelmiş bulunmakta. O videonun kapanışını yapamamıştık bazı aksiliklerden dolayı. Aksilik.
Akselik.
Bugün de hem orada yaşadığımız aksilikler neydi bunları anlatalım istedik. Hem de o videoyla çok fazla arayı açmak istemedik. Çünkü bizim kanalımızın misyonu yurt dışına yerleşmiş bir insanın hayatı değil, eğlence ve gezdiğimiz yerler, konuştuğumuz sohbetleri paylaşmak. O yüzden Türkiye'dekinden çok farklı bir kanala evrilmeyecek. Burası Budva'da yaşıyorum adı altında bir kanal olmayacak. O yüzden de kısaca hani bu iki günde bunları verelim. Zaman akışında zaten hayatımızda Türkiye'ye gittik, geldik, buradaydık, şunu yaptık, onu yaptık, bunu yaptık ya da bambaşka bir yere gittik. Bu doğal akış içerisinde sizler de dahil olmuş olacaksınız. Yani kanalımızın mantalitesi yurt dışında yaşıyorum, yurt dışında ne oldu, ne bitti değil. Biz aynı standartlarda devam ediyoruz. Sadece ikamet ettiğimiz yer değişmiş oldu. Sizin bu konu hakkında söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Yok.
Evet arkadaşlar, şimdi o videonun yarım kaldığı gününe hemen dönüyorum.
O gün neler yaşandı?
Ben anlatacağım çünkü benim başıma gelen şeylerdi. Mikrofonum nerede?
Ah.
<laughs> O gün biz evimizi boşalttık. Anahtarımızı teslim ettik. Sağ olsun ev sahibi bu arada muazzam yardımcı oldu bize. O çivi iziydi, ıvırdı zıvırdı vesaire diğer konular hakkında. Gerçekten Allah ne muradı varsa versin. Ömer abicim sana buradan selamlar. İsmail abicim sana da selamlar. Ondan sonra biz iki üç gün kayınvalidemle vakit geçirdik.
Sonrasında işte uçuş günü geldi çattı. Hatta son dakika böyle işte kıyafetlerimiz vardı. Birkaçını dedik yıkayıp, yıkayıp götürelim. Kurutma da var hazır, kuruturuz. Pat, kurutma makinesinin fişinden bayağı dumanlar gelmeye başladı.
Filizde alev aldı.
Ben onu fark ettim, dedim ki iptal yani <laughs> o durum. Yapacak bir şey yok. Bunları çıkartalım makineden, poşete koyalım, bavula koyalım. Oraya gidince tekrar yıkarız.
Tabii canım, zaten dedik ki Budva ile İstanbul arası ne kadar? iki saat. Ee, pardon. Tiran'a geldik biz Arnavutluğa.
Ben bunu böyle deyince <laughs> ben bakıyorum.
iki saat. <laughs> iki saatte Tiran'dan Budva'ya gelmek. E dedik ki dört saatte kokar eyvallah. Bir yumuşatıcıyla döndürürüz. Yani o ıslak kokusu gider. Bu şekilde biz yola çıktık. Buradan görünüyor mu bilmiyorum ama benim bir tane pembe bavulum var. Onun içine koyduk bütün malzemelerimizi. Bavullarımızı kapattık ve artık yolculuğa başladık. Yolculuğa da bir önceki vlogda izlediğiniz Muhammed arkadaşımızla devam ettik ve bizi havaalanına sağ olsun o bıraktı. Sonrasında Sabiha Gökçen'e gidenler bilir. Pegasus'un böyle şeyleri var. Robot gibi böyle ya işte kendin tartıyorsun, etiketini yapıştırıyorsun ve hani şey uçak altına gönderiyorsun. Sadece e, uçak kontuara girmeden, yani daha doğrusu kontuara sadece bavulunu teslim ediyorsun.
Kontuara girmeden yani. Evet.
Biz bunu yaparken e, ödemeyle alakalı problem yaşadık. E, post cihazı bozukmuş cihazın. Ondan sonra bizi hemen e, sıra bekletmeden hiç içeri aldılar kontuarı. Oradaki hanımefendiye ödeme yaptık. Sonra iki üç kontuar yanındaki görevliye geçtik ve bavullarımızı tarttırıp teslim edeceğiz. Etiket yapıştırdıklarımız vardı zaten.
Ee, ama onlara sıfırdan etiket yaptım yapmadım hatırlamıyorum. Neyse benim pembe bavuluma geldik. yirmi dört kilo geldi kendileri. Kırmızı etiket yapıştırdı. Ekstra ağır. Şimdi ilk başta görevli uyuyordu. Ya uyumuyordu da telefondaydı böyle çok salak bir şekilde ve yanındaki hanımefendi dedi ki benim mesaim bitti. Hani arkadaşımı yönlendireyim. Zaten yan yana oturuyorlar bizim gibi. Adam zaten bize bir otuz saniye sonra falan hani böyle kafa kaldırıp baktı. Anladı mı gerizekalı? Orada bir şeyler ters gidecek. Kendime söylüyorum. Ondan sonra biletlerimizi teslim ettik adama. Adam ne dedi orada? Burada iki P N R numarası var dedi.
Hı hı.
Merve de dedi ki beyefendi yani karı kocayız. Aynı uçak, aynı bilet. Nasıl iki tane P N R numarası olabilir? Hani uçak bir oraya bir oraya mı gidecek? Tek bir yere gidecek işte. Ondan sonra ha tamam falan filan derken bu benim etiketimi yapıştırdı. O kırmızı ağır etiketini de koydu. Bavulum gitti. Sonra sırayla diğerlerini yaptık. Vedalaştık. Uçağımıza bindik. Ardından Tiran Havaalanı'na indik. Bekle Allah, bekle Allah. Bavulum yok. Ben o bant durana kadar bekledim yani, hani telefonun başında çaresiz bekliyorum. Sonrasında benim bavulum gelmedi. Hemen Lost and Found ofisi vardı orada. Ona gittik fakat ofisin çalışma saatleri dokuzda yirmi üç arasıymış. Benim bavulum yok dediğim gibi hemen biz oradan transfer servisine bindik ve Podgorica'ya geldik. Karadağ'ın başkentine. Hemen Pegasus'u aradık. Saat buranın saatiyle beş falandı. O zaman da saat farkı Türkiye ile bir saatti. Yani Türkiye'de de altı. Hemen aradık Pegasus'u. Durumu anlattık. Dedik ki bakın Find and Lost, ay Lost and Found ofisi kapalı. Hani biz orada tutanak tutturamadık bu sebepten ötürü vesaire. Benim bavulum dedim başka bir yere gitmiş. Bavulum gittiği yerde adamın adını vermeyeyim, Bakü. Benim bavuluma elinde tuttuğu diğer adamın etiketini yapıştırmış ve bavulum Bakü'ye gitti. Dedi ki böyle böyle şöyle şöyle. Pegasus'un zaten bavulumu bulması herhalde sekiz gün falan sürdü yani. Ben diyorum ki bakın elimde etiketi var. Bavulum Bakü'de arkadaşım. Pegasus'a ben söyledim fakat hiç beni ciddiye almadı. sekiz gün sonra kendisi tespit etmeye karar verdi. Peki, okey, problem yok. Bavulum gelsin de. Sonra tabii biz Türkiye'deyiz ve hani telefonlarımız yurt dışı hattı. Merve'nin hattı yanındaydı. Sürekli biz Türkiye'yi aramak durumundayız. Türkiye'den de arattığımız insanlar var. Ve hani sürekli e, yurt dışı kullanım bedeli zaten orada bir yansıyor. E, ben çıplak kaldım yani arkadaşlar. Donum vardı. Hani anladınız mı? Ve üzerinde giydiklerim. O kadar. Başka hiçbir şeyim yok. Çünkü benim pembe bavulum kıyafetti. Diğer bavullar küçük ufak tefek eşyalar. Yani Allah'tan iç çamaşırım ve çorabımı başka bavula koymuş. Bana dedi ki Pegasus, işte e, eşinizin hattına bilgi vereceğiz ve mail ileteceğiz size. Bavulunuzun geldiğine dair. Tamam dedik ve on beş Ekim günü biz tekrar para vererek Pegasus'u aradık. Ne dedi biliyor musunuz? E bavulunuz on iki Ekim'de gelmiş. Ulan on ikisinde bavul Tiran'a gelmiş ve Pegasus on beşinde ben arıyorum bakın ve bir mail atmak, hadi telefona ulaşamadınız. Mail at ya, insan yerine koyup bir mail at. üç gün olmuş benim bavulum geleli ve ben kendi çabamla öğreniyorum tekrar bavulumun geldiğini. Neyse ben çıktım e, Budva'dan tekrar e, yüz euro harcayarak Tiran'a gittim ve geldim. Ya bu totalde bana yüz yirmi euro gibi bir şeyi mal oldu ve yüz yirmi euro ne kadar burada görebilirsiniz T L ile. Şu an kafadan çarpamıyorum. Velhasıl kelam ben bavulumu buldum. Çamaşırlar ölü kokuyor yani. Ölü kokuyor. Allah'tan küflenme vesaire yoktu. Yıkadık iki kere uzun programda. Sonrasında havalandırılınca da hiçbir koku kalmadı. Yani benim başıma gelen e, buydu ve bu yüzden de video çekmeyi e, o anki stres yönetimi altında e, akıl edemedik. Tiran'a adım attıktan sonraki güzel kısımları da Merve anlatsın.
Güzel kısımlar yani bizi transfer eden kişi çok iyiydi gerçekten.
Yunus abi.
Ee, ondan çok memnun kaldık.
Evet yani dünya tatlısı bir adam.
Sınırdan çok güzel geçtik. Yani siz de eğer buraya gelmeyi düşünüyorsanız kesinlikle Tiran'dan gelebilirsiniz. Eğer bir şeyiniz yoksa, hani araç kiralayacağım da geleceğim vesaire demiyorsanız, ki o da zor olabilir. Ama e, bu tarz taksi vesaire, bu tarz transferlerle hem kolay oluyor hem sürücü bildiği için nasıl geçileceğini sınırdan. Siz de hiçbir şey yapmamış oluyorsunuz yani.
Sadece şey, ben ilk defa karayolu sınırından geçtim. Şey çok komik ya, böyle bir mülteci gibi hissettiriyor. Böyle güvenlik geliyor, polis daha doğrusu.
Evet.
Böyle pasaportu elinde arabanın içine bakıyor, böyle bir süzüyor. Yani istese arayabilir. Ama böyle şey yani mülteci gibi böyle hani öyle oturuyorsun ve adamın gitmesini bekliyorsun. İlk defa deneyimledim ve şey garip bir duyguydu.
Biz uçağın saatini çok kötü seçtiğimiz için saat dört buçuk beş gibi Podgorica'daydık ve o saatte de hiçbir şey yok. Hiçbir yer açık değil tabii ki doğal olarak. Bir yerlerin açılmasını beklemek zorundayız. Otel tutmuştuk. E, otelin girişi zaten on bir miydi on iki miydi neydi? Gidemiyoruz otele de. Yani biz de dedik bir yere bırak abi yani hani Podgorica'da. O da en güvenli yer otogar olur dediği için otogara bırakmıştı bizi. Sonra işte sabah normal işte kafeye gittik. Oradan e, bizim bir konsolosluk işi vardı. İlk başta, ilk etaptaki durumda buraya gelenler için söylüyorum. Konsoloslukta e, dan ne alıyorduk?
Adli sicil belgesi. Bunu da çok kısa anlatabilir miyim izin olursa?
Ha. Aha.
Karadağ'da şirket kurup yerleşmek isteyenlere çok uzun olmayan çok kısacık bir bilgilendirme vereceğim. Türkiye'den anlaştığınız danışma firmasına lise diplomanızı, lise diploması olması hem vergi anlamında daha uygun oluyor hem de e, prosedürü daha kolaylaştırdığı için lise diploması, pasaportunuzun fotokopisi, noterden aldığınız vekaletnameyi apostilli hale getirip kaymakamlıkta üç belgeye yolluyorsunuz. on beş yirmi gün içinde şirketiniz kuruluyor. Şirketiniz kurulduktan sonra Karadağ'a giriş yapıyorsunuz. Karadağ'a giriş yaptıktan sonra da ilk olarak buradaki Türk konsolosluğuna gidiyorsunuz başkentteki. Adli sicil kaydı almanız gerekiyor. Adli sicil kaydınızı alıyorsunuz. Danışman şirketiniz sizi notere götürüyor. Noterde evrak işleriniz tamamlanıyor. İmza sirküleriydi vesaire vesaire vesaire. Bu uzar gider. Noterdeki işlemler iki üç saat kadar maksimum sürüyor. Bu da hani gittisiyle geldisiyle. Noterde toplamda on beş dakikada süren bir işlem var. Biraz yavaşlar bize göre, yani Türkiye'ye göre çok ağırlar. Ardından da karakola gidiyorsun. Parmak izi, fotoğraf.
Ve senin e, oturum kartı, çalışma izni başvurun da tamamlanmış oluyor. Yani bu kadarcık bir proses. Hani hiçbir şey yok. Türkiye'den üç tane evrak yolluyorsun, buradan bir tane evrak alıyorsun, dört. Ödemeni yapıyorsun. Bu kadar. Yani biz Türkiye'deki işlemleri de içine koyarsak eğer bir günde her şeyi hallettik. Yani Türkiye'deki noter işleriyle buradaki noter işleri totalde bir günümüz aldı.
Buradan bu prosesi bize gerçekten aşırı kolaylaştıran Alper abiye de çok teşekkür ederiz gerçekten.
Alper abi.
Onun sayesinde.
Yani Alper abi olmasaydı muhtemelen sekiz günde falan bitirecektik ve hala kartımı bekliyor olacaktım.
Tabii. Aynen. Yani e, ona da çok teşekkür, <laughs> teşekkür ederiz.
Alper abi için bir beğeni. <laughs>
O gün aslında öyle geçti. Otele yerleştik vesaire ve Podgorica'yı biraz tanımaya başladık aslında o süreçte. Biraz da bavulu beklediğimiz için hani ne yapacağımızı da bilmiyoruz. Bir şey yapasımız da yok yani. Hani böyle bir en azından benim bir şey oldum yani moralim düştü. Hani Salih'in giyecek hiçbir şeyi yok üstüne. Tamam benim bir şeylerim var ama ona olmaz yani. E şimdi öyle olunca da ben bir moralim bozuldu açıkçası. Neyse sonra e, Podgorica çok güzel bir yer.
Çok.
Gerçekten hani beklentimin üstündeydi diyeyim. Yani beklentim tabii ki çok yüksek değildi ama beklentimin üstündeydi. Çünkü gerçekten hani şehrin içinde doğada yaşıyorsun gibi. Yani şehir var ama asıl olan şey o ağaçlar, parklar,
Nehirler, orman, her yer orman. Yani orman, park falan değil.
her yer, her yer yani orman gerçekten. Ve gör yani şeyin içine girince, parkın içine girince binaları görmüyorsun. Öyle ağaçlar yüksek.
Zaten yüksek bina da yok.
Biz de çok güzel bir kafe bulduk orada. Bizim otelimize de yakın. Sürekli oradaydık zaten. Sabah kahvesi, akşam kahvesi, çıkınca gezmeler hep or- orada son buldu yani her şey. O şekilde geçti. Sonra Budva'ya gidişimiz.
Evet. Sonra Budva'ya geldik. Aslında biz Karadağ'ı yaşamayı Budva'da başladık. Yani Podgorica'da tamamen turistik olarak takıldık. Evet, A V M vesaire gezdik ama hani burada asıl evimizi tutup işte yerleşeceğimiz için hani bütün hedeflerimiz ve e, araştırmalarımız buraya odaklıydı. Budva'ya geldikten sonra e, internetten araştırdığımız birkaç tane daire ve emlakçı işleri vardı işte. Onlarla buluştuk ve daire tutma serüvenine başladık. Orada Merve daha çok ilgilendi.
Evet, ben de onu diyecektim. Ee, şimdi burada yani daha doğrusu Karadağ'da daire, kiralık daire ya da satılık daire bakmak çok kolay değil. Yani şöyle kolay değil. Hani sahibinden gibi bir siteleri olmadığı için Google'a yazıyorsunuz işte Real Estate in Budva. Ya İngilizce yazdım. Hani Türkçe bulmak çok zor.
Var da Facebook sayfasına yönlendiriyor.
Ya Facebook'a e, açıkçası evet, yani buradaki Türkleri de sonradan konuşuruz yine.
Saçma salak Türkler çıkıyor karşına. Evet.
Ama hani ben İngilizce aramayı tercih ettim dünya dili olarak. En aklıma yatanlara da WhatsApp'tan ulaştım. Genellikle WhatsApp şeyleri oluyor, linkleri oluyor görüşmek için. WhatsApp olmayanların da Telegram linkleri var. Onlar Telegram ya da WhatsApp kullanıyorlar genellikle. Sonra Telegram grubuna yönlendirdi beni. Orada da emlakçılar bir sürü şey paylaşıyorlar. Daireleri, işte altında da bütün bilgileri yazıyor. Kaç oda kaç salon, Nerede, konumu, fiyatı vesaire her şeyi bulunuyor. Satılık, kiralık her ikisi de var. Ben bir sayfadan aslında diğer sayfaları da önerilenler diye bir şey çıkıyor altta. Birçok emlakçı bulmuş oldum aynı ekibin içinde. Böyle böyle ben böyle on tane falan farklı emlakçıyla görüştüm. Onlar da en beğendiğim ilanları biz zaten ikimiz baktık. En beğendiklerimizi görelim diye. Hemen ertesi gün buraya geldikten sonra ya da buraya geldiğimiz gün görmüş müydük hatırlamıyorum.
Buraya geldiğimiz gün Merve yüzünden yirmi euro dolandırıldık. <laughs>
Neyse onları geç.
Buraya geldiğimiz gün ilk dairemizi gördük.
Buradaki emlakçılar şey bu arada. Bence bir dairenin ilanı birçok emlakçıda var.
Türkiye'de de öyle.
Ha öyle mi? Öyle gez, gezdik. İlk evi de beğenmiştik aslında. Sonra dedim ki ben taktım, bir tane daha ev var. Onu göreceğim. Sonra ben pazar günü, yani ertesi gün yalvardım yakardım kadına. Dedim ki ne olur görelim şu evi. Ne zaman görürüz? Anahtarı ne zaman alırsın falan diye sürekli sürekli yazdım. Kadın da Rus bu arada. Burada Rus çok fazla emlakçı var. Ukraynalı vesaire. Evet, evi gördük.
Yani arkadaşlar ev küçücük. Gerçekten bizim eski evimiz de bir artı birdi ama yetmiş altı metrekareydi ve iki artı bir daire boyutlarında bir evden bahsediyoruz. Bu ev eski evimizin yarısı kadar, şakasız, ama bir teras var, evden büyük bence. <laughs> Biz bu terasa tutulduk. Biz dedik ki bu teras varsa okey, her şey, terası tuttuk yani, biz ev değil. <laughs> Aynı gün hemen sözleşmemizi yaptık. Ondan sonra pazartesi otelden çıktık, evimize geldik, yerleştik. Onun dışında başka neler yaptık? Şimdi e, işle alakalı kendi aklımızda olan fikirlerimiz var. Tabii nereye evrilecek, nasıl olacak bilmiyoruz. Çünkü Türkiye'deki düşündüklerimizle şu an buraya gelince düşündüklerimiz arasında çok fark oluşmaya başladı. Aklımızda hiç olmayan bir şey belirmiş oldu. Bunu ilerleyen zamanlarda e, hayat akışında görmüş olacaksınız. Şu an çok fazla konuşmak istemiyorum bu konu hakkında ben. Ama güzel şeyler olacak, ona inanıyorum.
Budva'yı nasıl buldun?
Budva'yı nasıl buldum? Ben Podgorica'yı daha çok beğendim. Yalan söylemeyeceğim. Podgorica gerçekten çok daha güzel bir şehir. Çünkü şehir. Budva tamam on on dört bin nüfusu olan bir yerden bahsediyoruz kışın. Ve hani küçük bir yerde değil böyle. on dört bin kişinin yoğun yaşadığı bir yerde değil. Gerçekten bomboş. Yani Budva çok güzel. Ben kendime çok güzel olduğuna inandım. Bir betimleme yaptım. Böyle sahile indiğimde Eskişehir'e baktığımda, yani Old Town'a doğru baktığımda Ayvalık tarafı. Şöyle baktığımda dağlara doğru Bodrum Turgut Reis'in o dağları. Sahil tarafında oturup böyle şehre doğru baktığımda Marmaris Kuşadası. Yani tamamıyla Türkiye'deki böyle o en güzel yerlerin hop bir birleşimi olmuş. Çok güzel bir şehir. Yani benim için mesela çok güzel. Ben Kuşadası'nda doğdum, büyüdüm. Benim için gerçekten çocukluğum gibi. Muazzam güzel bir şehir. Ben Budva'yı çok sevdim. Ama Podgorica'yı şehir olarak daha çok sevdim. Şimdi Mehmet geldi buraya, benim aşkım. <laughs> Merve'nin kuması.
Büyük kavuşma.
Muhammed geliyor. Yani Türkiye'yi özlemedim dersem yalan söylerim. Ben çok daha hızlı adapte olurum. Türkiye'den bu kadar bahsedip bu kadar özleyeceğimi düşünmem diye düşünüyordum. Fakat öyle olmuyormuş. Bu bahsettikleri o özlem hissiyatı geleli daha bir ay olmadı. on beş yirmi gün oldu. Nereye özledin arkadaşım oluyorsun ama işte özlüyormuş insan. O yüzden Mehmet geldiğinde de böyle Podgorica'ya geldi o çalıştığı işten kaynaklı. Çocuk gibi buradan seke seke Podgorica'ya gittik. Şimdi Muhammed gelecek. Birazdan onu otogardan almaya gideceğiz. Seke seke Muhammed'i almaya gideceğim. Çünkü hani şey çok özledim. Yani burada beni en çok zorlayacak şey arkadaşlarım. Ailemi de tabii ki de katıyorum ama İstanbul'da yaşadığım için hani ailem zaten uzaktaydı. Onları belli bir aralıklarla görebiliyordum ki o aralıklarla görmeye devam edeceğim. Ama hani arkadaşlarımı çok daha sık gördüğüm için onun boşluğuna düşmedim dersem yalan söylerim. Yani her gelen kişi işte Mehmet geldi, şimdi Muhammed, böyle çocuk gibi böyle içim bir kıpır kıpır oluyor.
Gerçekten öyle. Yani ben Türkiye, yani şu an aşırı bir özlem yaşamıyorum açıkçası.
E, evet, Türkiye özlemi değildi, ben de yanlış söyledim.
Yok. Yani Türkiye özlemi değil kesinlikle. Asla yani İstanbul'u özlüyorum asla dem diyemem yani demem demeyeyim de şimdi.
Oradaki hayatımızı özlemek.
Zaten insanı yaşatan şey çevresi, yani arkadaşları, işte sosyal ortamı seni canlı tutan şeylerden birisi aslında. O yüzden de hani burada tabii ki sadece ikimiz kaldığımız için, çevremizde de hani herhangi bir arkadaşımız da olmadığı için düşününce biraz e, üzülüyor insan.
Allah'tan çok iyi anlaşıyoruz. Yani şey, yani karı koca gibi de değil de iki yakın arkadaş olmanın vermiş olduğu şeyle de hani sıkılmadan vakit geçirebiliyoruz.
Ha, tabii ki.
Burada evliliğimiz çok iyi vurgusu yapmaktan ziyade hani arkadaş olmak da çok önemli.
Evet.
O yüzden hani şey, iyi ki böyle bir çiftiz. Ne denir bilemedim ama yani. Yani sıkılmıyoruz birlikteyken Allah'tan.
Allah'tan
Şimdi yani bizim buraya taşıma serüvenimiz bu kadardı. Türkiye'den bir farklı hayatımız olmayacak size yansıttığımız yani. Dediğim gibi biz yurt dışında yaşıyoruz kanalı değiliz. Ya da Karadağ'da yaşıyoruz kanalı değiliz. Biz hayat e, eğlencemizi sizinle paylaşmaya devam edeceğiz. Yani zaten Türkiye'de de geziye gidiyorduk, onu paylaşıyorduk. Onun dışındaki evde videolarımızı paylaşıyorduk. Hiçbir şey değişmeyecek. Çünkü ben yurt dışında yaşıyorum kanallarını çok seven bir insan değilim. Ha, böyle yapıyorsun, tamam, ben de poz veriyorum.
yok.
<laughs>
Bu arada Budva'da halen denize giriliyor.
Evet. Bugün Kasım'ın üçü, ikisi öyle bir şey.
Çok garip. Bu bilgiyi de vermek istedim. Şaşırtıcı. Çünkü biz sabah yürüyüşlere gidiyoruz. Burada biraz spor ve e, sağlıklı yaşam olarak e, yaşantımızı sürdürmeye çalışıyoruz.
Zayıflamaya çalışıyoruz. Çünkü ucuz. <laughs>
Yürüyüşe giderken sabah denize giren insanları görünce diyorum ki Allah Allah, yani tamam çok sıcak hava, yani aşırı sıcak değil ama sıcak, İstanbul'a göre tabii ki sıcak yani. Yine de hani denize de girilir mi, güneşlenir mi bilmiyorum.
Şimdi girilir girilir. Her yürüyüş dönüşünde şey oluyoruz ya. Allah'ım keşke boynumuz olsaydı ve şu an denize atlayabilseydik.
Ama o ısındığım ve terlediğim için istiyorum.
Bu videoyu burada kapatacağım. Ama sadece bir sorum var Merve'ye. Aynı soruyu bana sormasını istemiyorum. Karadağ'da ya da Budva'da yaşlanır mısın?
Hayır.
Ben de hayır.
E niye aynı soruyu bana sormasını istemiyorum deyip cevap verdin?
Ve verdim.
Evet dersem cevap vermeyecektin değil mi?
Evet derseydim ben istemiyorum diyecektim yine. Velhasıl kelam işte böyle anlattığımız gibi. İlerleyen zamanlarda zaten hayat akışı içerisinde işte evimizi gösteririz, Budva'yı gösteririz. Ne bileyim konuştukça, sohbet ettikçe detaylar şekillenmiş olur.
O zaman bir sonraki videoda görüşürüz.
<laughs> Bir şey diyeceğim sandım. Görüşürüz.